Ben Sibel, 42 yaşındayım, boşanmış bir kadınım. Kızım Duru'yu büyütmek için kendimden çok şey verdim. Evlenip terk edilen, hamileyken aldatılan bir kadın olarak yeniden güvenmek kolay olmadı. O yüzden yıllarca sadece anne oldum. Kadınlığımı, arzularımı, iç dünyamı unuttum. Halbuki ben de bir zamanlar aşık olmuştum. Ben de çocuktum. Ben de hayal kurardım. Ama zaman bana acımadı. Boşandıktan sonra içime kapandım. Hayatım Duru oldu. O büyürken ben küçüldüm. Onun gülüşünde yaşadım. Ama fark etmediğim şey şuydu. Ben Duru'yu büyütürken içimdeki kadın da yeniden uyanmayı bekliyordu. Ve o kadın bir gün karşıma çıktı. Duru 20 yaşında, üniversitede okuyor. Güçlü, akıllı ve hayat dolu. Bir sabah mutfakta kahvaltı hazırlarken yanıma geldi. Gözleri parlıyordu. "Anne, biriyle tanıştım." Sevindim. "Gerçekten mi? Anlat bakalım." "Adı Mert. Mimar Sinan'da okuyor. Çok farklı biri. Sana da tanıtmak istiyorum." İçim kıpır kıpır olmuştu. Hem sevinmiştim hem de merak etmiştim. "İnşallah kızımı mutlu eder," dedim. Sonra o gün geldi. Kapı çaldı ve karşımda duruyordu. Mert. 22 yaşında, uzun boylu, esmer, temiz giyimli. Ama esas çarpıcı olan şey gözleriydi. Bakışları derindi. Sanki yıllar önce kaybettiğim bir şeyi hatırlattı bana. İlk aşık olduğum adamı, ilk terk edildiğim anı, ilk kırılışımı. Elimi uzattım. "Memnun oldum Mert." O an elimi tuttuğunda içimden bir şey koptu. Ama anlamadım. Anlamak istemedim.
Mert eve sık gelmeye başladı. Duru onu seviyordu. O da Duru'ya çok iyi davranıyordu. Beraber ders çalışıyor, yemek yapıyor, film izliyorlardı. Ben ise mutfakta bulaşık yıkarken onları uzaktan izliyordum. Ama farkında olmadan gözüm Mert'te kalıyordu. Bir hareketi, bir gülüşü, bir cümlesi içime çakılıyordu. Bir gün Duru okula gitmişti. Mert kitaplarını almaya uğradı. Çay koydum, sohbet ettik. "Sibel Hanım," dedi. "Sizin gibi birini tanımak çok kıymetli." İltifat gibiydi ama ölçülüydü. Ben sadece başımı eğdim. O gün elimi yanlışlıkla tutarken geri çekmedim. Göz göze geldiğimizde kalbim hızlandı ama ne olduğunu ikimiz de biliyorduk. Yanlıştı ama içimizdeki boşluğu doğru gibi hissettiriyordu.
Zamanla daha fazla yalnız kalmaya başladık. Duru bazen arkadaşlarına gider, Mert eve uğrardı. Yine bir gece Duru dışarıdaydı. Mert de kitap bırakmak için uğradı. Ben mutfaktaydım. O geldi. "Yalnız mısınız?" "Evet, Duru arkadaşında kalacak bu gece. Siz de çok yalnız görünüyorsunuz," dedi. Cümle orada kalmadı. Baktı bana. Uzun uzun. İçimden kaçmak geldi ama kaldım. Yüzüme yaklaştı. "Ben Duru'yu seviyorum ama seni düşündüğümde nefesim daralıyor. Mert, ben senin annenim neredeyse." "Hayır, sen benim hayatımda gördüğüm en gerçek kadınsın." Ve o an öpüştük. İlk temas, ilk gözyaşı, ilk vicdan çöküşü. O günden sonra her şey değişti. Duru bir şey anlamamıştı ama Mert'le aramızda gizli mesajlar dolaşmaya başlamıştı. Mutfağa geldiğinde bana çaktırmadan bakardı. Çay koyarken elimizi yanlışlıkla değdirirdik ama en çok geceleri düşünürdüm onu. Yastığa başımı koyduğumda aklımdan geçen tek şey Mert'in sesi olurdu. Vicdanım içimi kemiriyordu ama Mert'i düşündükçe içimde unutulmuş bir benlik canlanıyordu. Ben yeniden bir kadındım.
Bir sabah kahvaltı masasındaydık. Duru birden sustu. "Anne," dedi. "Efendim?" "Mert son zamanlarda garip davranıyor. Sürekli seni soruyor. Bir şey mi var?" Yutkundum. "Ne gibi mesela?" "Bilmiyorum. Sanki sana hayran gibi." "Yok canım, saçmalama." "Emin misin?" O an içimdeki Elif sustu. Annelik aşkı boğdu. Ama geç kalmıştım. Duru artık şüpheleniyordu. Bir gece Mert mesaj attı. "Konuşmamız gerek. Beni yarım bırakma." Geldi. Bahçede oturduk. "Ben seni seviyorum," dedi. "Duru'yu değil mi?" "Hayır, seni. İlk gördüğümden beri seni." Ağladım. Bu doğru değil. Bu hem sana, hem bana, hem Duru'ya ihanet. Ben bu aşkı taşıyamam. O gece Mert sessizce gitti. Son mesajı şu oldu. "Ben seni tanıdım. Sen bana sadece kadın değil, insan olduğunu hissettirdin. Ve ben seni bir ömür seveceğim. Ama bu sevmek seninle olmamak demekse buna da razıyım." Aylar geçti. Duru Mert'ten ayrıldı. Aralarında bir şeyler kopmuştu. Ama bana hiçbir şey sormadı. Biliyordu ama konuşmadı. En büyük ceza bir annenin kızının gözlerine bakamamasıdır.
Ve ben her sabah aynaya bakarken ağlıyorum. Çünkü o aynada 42 yaşında bir kadın var. Sevilmek isteyen ama yanlış kişide kendini bulan. Hem anne hem suçlu olan. Ve ben o aynaya her gün şunu fısıldıyorum. Sen sevilmeye değerdin ama bu sevgi seni cezalandırdı.